Yük kalmadı.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Valorant'a hoş geldiniz. Bir an unuttum neydi olduğumuzu. Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki tabii ki de öncelikle güncellemeyi izlemiş olacaksınız. Ama bugün Radeon Boost'ta, yani AMD'nin yazılım sürümü olan 22.7.1 ile beraber gelen Radeon Boost oyuna eklendi. Yani şeye oyuna derken AMD'nin software'ine eklendi. Artık hareket ederken şöyle hızlıca FPS kaybı yaşamayacağım artık.
İndir.
A yok.
Spike B'de düştü.
Çok koşma, çok koşma kral.
Neredesin?
Çanta yolda. Çanta yolda. B'de düşman var.
Bu arada uzun zamandır oynamıyoruz.
Dolduruyorum.
Uzun zamandır oynamıyorum aynı. Bir de işte şu nedense halen FPS düşüklüğü var ama
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
yapacak bir şey yok. Abi sıktığına sol sol Reyna sol herhalde. Sol sol aynı sol. Helalsiniz.
Ama ben doymadım.
Ama ben doymadım mı? Sen zaten aç gözlüsün.
Kalp atışları hızlandı.
Ben oynayamıyorum şu an. <laughs> Bir de direkt antrenmana girmedim. Hemen direkt sizlere video çekmek istedim. Radeon Boost, yani şöyle de gösterebilirsem alt R ile de. Alt R mi açılmıyor? Normalde alt R açılır. Açılmıyorsa tut ha. Oyun kısmından. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şurada. Arkadaşlar gelsene. Heh, Radeon Boost artık etkin. Bir şekilde kullanabiliyoruz yani arkadaşlar.
Seni bulacağım. İndir.
A yok gene.
Yük kalmadı.
Yani arkamdan gelme be kral ya. Öyle şeylerden hiç hoşlanmıyorum ya.
İndir.
Çok kıyamam bana. Lan alma ya.
Ah.
Alma be kral kilimi ya.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Yakala.
Kilimi yalnız alman iyi olmadı. <laughs>
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Unutmadan başlığı yazayım arkadaşlar çünkü unutkanlığım da olduğu için. Onun için de B12 içiyorum. Sormayın arkadaşlar, sormayın ya. En azından artık dönerken yani şöyle hızlıca dönerken FPS kaybı yaşamıyoruz yani. Tabi şu an biliyorsunuz arkadaşlar, hani şunu gördüğünüz üzere FPS düşüklüğünün sebebi şey olduğu için, bu oyun olduğu için şu an.
Titreyin.
Ama gene de bir değişiklik var olduğunu düşünüyorum belki, bilmiyorum. Sizler de fark ettim AMD ekran kartı olan arkadaşlar.
İndir. Seni bulacağım.
Gene A değil ya. La yeter abi, bunlar ne A B, C çıktı ya.
İndir.
Sol dikkat et.
Gözlerini kapatalım.
Onu ben alayım.
Dolduruyorum.
Onu ben alayım.
İşte böyle.
Canaz olabilir yani.
Bir düşman kaldı.
Hani alabilir dedim ama. Aman sola dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
B'de düşman görüldü.
Alırsınız lan. Niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Bir güncelleme gelmesi lazım ama şeye. Valorant'a. Performansla alakalı. Öyle yapma ya. Aslında öyle yapmasan daha iyi alırsın ha düz bir şekilde ama sen bilirsin. Varsa kör edici bir şey at istiyorsan.
Şahin uçtu. Son 30 saniye. Tek tabanca.
Sağlık olsun. Olsun. Olsun abi olsun.
Reis, plan şu. Neyse, patlatmaya devam et sen.
Ben B'ye gideceğim ya. Ne abi adamlar hep şeye gidiyor. Yo yo kardeşim hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Sen eğlenmene bak babuş. Öyle hiç önemli değil. Önemli olan eğlenmek. Ne demek ya, bir şey demedim kardeşim benim.
Neredesin? Dört indir.
Hepsi gene burada.
Çanta yolda.
İndir.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü.
Yardım.
İndirler.
Bir düşman kaldı.
Nice. Uf. İyi kurtardınız ya. Teşekkür ederim.
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
De ne kadar çok B seviyorlar ya bunlar. Adamlar B'ci çıktı ya. Sanki B'de ne var ya?
Umarım bu sefer gene B'ye gelirler, ne diyeyim.
Destek gerek.
İyi oluyor.
Silah var.
Şurada.
Bu mu reis dediğiniz?
Buraya dikkat.
Ben direkt zaten X'e basacağım. Gelirlerse.
Seni bulacağım.
Dolduruyorum.
İndir.
A mı?
Sıradaki gelsin.
Karanlık çöküyor.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ne görecekler ki?
İndir.
Böyle bir şey olamaz ya.
Bir düşman kaldı.
Ulan oğlum AFK mı bunlar ya?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bu ne abi, AFK mı ya? Adam boşa bir sürü kill aldı anasını satayım ya. Onu da alırlar ya. Onu da alırlar. Arkadaşım. Onu da bırak da bize alak be kral. Abi <laughs> bir kilo uğruna, bir kilo uğruna ne kadar çok uğraştım ya. <laughs> Bir kilo uğruna. Ya yalnız Reyna çok çalıyorsun be kral.
Titrediklerini görmek için kabus gücüne gerek yok.
Çok şey yapıyorsun yani, alıp kill alıyorsun lan. Bu ne lan? <laughs> Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Savunucular kazandı.
Kabus bitti.
Bay bay.
En azından.